Hepinize merhabalar arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün yine harika bir challenge'la karşınızdayız. Bugünkü challenge'ımızda gol kaçıran kaleye geçiyor arkadaşlar. Evet, çok zor bir challenge olacak. Gol kaçıran kaleye geçecek ve bu şekilde maçı kazanmaya çalışacağız. Maçı kazanamazsak eğer bir epik ya da Showtime oyuncu siliyoruz. Yani sınırsız kaleci değişikliği hakkına sahibiz şu anda. Her golü kaçırdığımızda 10 şut çeksek, 10 gol kaçırsak 10 kere kaleciyi değiştirmiş olacağız.
Vay canına!
Bu da böyle bir döngü olacak. Gördüğünüz gibi sıralamamız da 51 binlerde ve derecemiz 1845. Bu yüzden zor bir maçta bizi bekliyor olacak. Zor bir rakip gelme olasılığı yüksek ve maça git diyelim. Evet, rakibimiz geldi. İlerledik arkadaşlar. Bakalım kim geldi? Arap rakip mi? Arap mı ne bu, anlamadım. İspanyol rakip mi geldi? <laughs> İspanyol rakip mi geldi, nedir ya bu?
Bu nedir lan?
Vallahi anlam veremedim. Şöyle ilerledik, form durumlarımıza bakalım biz öncelikle. Form durumlarımız gayet iyi. Rakibin kolektif gücü biraz düşük. Rakibin oyuncularının seviyesi biraz düşük. Ama kalede de Schmeichel'ı var yani. Hafife alınacak bir kalecisi yok. O yüzden gol kaçırma olasılığımız da biraz artıyor burada yani. Schmeichel bizim şutlarımızı rahatlıkla kurtarabilecek bir kaleci. Bundan dolayı da çok fazla gol kaçırıp çok fazla kaleye adam geçirebiliriz gibi görünüyor. Maça Mbappe ile biz başlıyoruz. Haydi çocuklar. Hemen bir gol atalım. Gol kaçırmadan atalım lütfen. Ama topu hemen niye kaybediyorsunuz ki ya? Bu arada elimizde çok soğuk. Neden soğuk? Ya hemen faul de yaptık. Sarıyı da yedik maçın başında ya. Elimiz neden soğuk arkadaşlar? Çünkü Türk Telekom sağ olsun bir altyapı çalışması yaptığı için yaklaşık 5-6 gündür internet yoktu. Bu sebepten hiç maça da giremedim. Video da atamadım zaten. Uzun zamandır video gelmemesinin sebebi de bu. Yoksa videoları çok düzenli atıyordum ben. Ama maalesef bu düzene sekte vurdular. Şimdi ah be. Güzel bir pozisyon yakalayacaktık. Rooney attık. Rooney içeri döndük Mbappe'ye ama sekti top Schmeichel'da kaldı. Mbappe orada biraz daha açıkta bekleyebilirdin ya. Garantiye oynayayım dedim ama olmadı. Şimdi baskı yaptık ve Philipp Lahm'la aldık orada. Platini. Platini Rummenigge koşu attı. Rummenigge değilmiş be, o koşuyu atan benim gördüğüm Rooney'miş. Rummenigge'yi görmedik bile biz. Rummenigge'ye gitti top. Rodri ile bir sarı daha yemeyelim ha valla. Rodri al şu topu. Rodri al artık Rodri. Neyse arkadaşlar, o şekilde internet uzun zamandır olmadığı için video çekip atamadım zaten. Aynı zamanda bu sebepten maça da giremedim. Mobil veriyi tablete aktardığımda çok fazla oyun donuyordu. Yani mobil veriyle çok oynanmıyor açıkçası. Şuradan bir topu kaptırmasak diyeceğim. Kaptırdık bile. O yüzden pek oyunda oynayamadım yani. Bir iki maç girdim denedim de çok donuyordu. Video çekilecek gibi değildi. Yani maçı bile zor oynadım, bitirdim zaten. O yüzden elimizde bir hayli soğuk yani. Yaklaşık 5-6 gündür adam akıllı maç oynadığımız yok. Elimiz bayağı soğudu. Şimdi bu rakiple alıştırmamızı yapalım. Yani rakip bizim için çerezlik olsun diyorum. Kaçırdı golü. <laughs> Rummenigge'ye doğru attık topu. Rummenigge indirebilir misin? Güzel. Rooney'de kaldı şimdi. Rummenigge'ye attık. Mbappe. Mbappe. Rummenigge'yi görmek istedik. Ama geçmedi top.
Ya bak. Çok fazla riskli şutlar da çekmek istemiyorum. Gerekli gereksiz kaleci değiştirmeyelim girmeyecek şutlar için. Ama bir yerde de artık şut atmamız lazım. Yani uzaktan uzaktan bir şekilde denememiz lazım kaleyi. Rooney, Rooney, Seedorf, Mbappe. Şimdi Platini çok güzel koştu da. Yani nasıl alamadık ya? Gerçekten çok güzel koşu atmıştı oradan. Thuram aldın topu. Kaptırmadı güzel Rummenigge. Platini, Platini. Platini koşuyor. Platini. Vurduk buradan Platini. Gol atıyor. 1-0 öne geçiyoruz Platini. Vallahi kurtardı bizi Platini. Golü kaçırsaydı eğer kaleye geçecekti. Bizi zor bir süreç bekliyor olurdu o zaman. Şu anki skorun tam tersini görebilirdik birkaç dakika sonra. Neyse ki Platini attı vallahi. Adamsın lan. Güzel paslar düşünüyoruz. Güzel organizasyonlar düşünüyoruz ama sonuca ulaşma noktasında biraz zorluk çekiyoruz. Dediğim gibi elimizde soğuk. Şimdi Rummenigge havadan attık Rooney'e. Rooney, Rooney, Mbappe, Mbappe vur artık Mbappe. İlk yarı bitmeden 2'yi de buluyoruz Mbappe ile. Oyuncularımız kaçırmadan atıyor vallahi. Kaleye geçmek kimse istemiyor herhalde. <laughs> O yüzden güzel şutlar çıkartıyorlar ha.
There will be 3 minutes added time.
Rakip Ronaldo ile kullandı. Direkt kaleyi düşündü herhalde. Top dışarıda, korner. Şu pozisyonu uzaklaştırıp bir hızlı atağa çıksak. Üçü de bulsak ilk yarı bitmeden çok güzel olur. Şimdi rakip kısa pasta çıktı. Bir korner daha. Evet, rakip ikinci korneri de kullanıyor. Yine kısa kullandı. Bu sefer pası biraz geç düşündü. Kalecimiz çıkardı, uzaklaştırdı ve ilk yarı bu skorla bitiyor arkadaşlar. 2-0 öndeyiz. Bir bakalım şöyle şutlarımıza. Evet, iki kaleyi bulan şutumuz var. İki şutumuz var. İkisi de kaleyi bulan ve ikisi de gol. Yani çok güzel ilerliyoruz şu anda. Kaçırmadan devam ediyoruz. İkinci yarı artık biraz daha şut kaçırabiliriz bence arkadaşlar. Çünkü skor olarak rahatladık artık. İki fark attık. O yüzden daha rahat şutlar deneyebiliriz. Daha riskli şutlar deneyebiliriz ama oyuncumuza da kırmızı yedirmeyelim ya. Rummenigge. Rooney attı. Şimdi bak oradan deneyecektim ama işte topu ayağında tutamadı ki. Thuram. Ya Thuram alsana onu. Philipp Lahm. İndirdi Rodri. Thuram. Seedorf'a geçmedi. Arkadaşlar hadi ya. Atağa çıkalım. Bak riskli şutlar çekeceğim diyorum size. Şimdi riskli şutlar çekemeyiz artık işte yani. Yani 2-1 buldu. 2-1'i buldu rakip ya. Vallahi biz riske giremeden rakip bize yaklaştı skor olarak. Artık riske girsek anında 2-2'yi yakalayacak. Beraberliği yakalayacak. Ama yine de giriyorum. Şimdi bu şut sayılır mı? Bence sayılmaz. Çünkü kaleyi bulmadı ki.
Kaleyi bulmadı ki yani. Kaleye biraz yaklaşsa anlayacağım da kaleye hiç yaklaşmadı bile. İşte bu şut sayılır. Mbappe atamadı. Mbappe yapma be, çok güzel gitmişti. Mbappe <laughs> kaleye geçecek şimdi. Arkadaşlar ayva yediğimiz saatler geliyor. Vallahi ayva yediğimiz saatler geliyor. Herkes gol kaçırmamak için elinden geleni yapıyordu yani. Her attığı giriyordu. Kaleye geçmemek için ellerinden geleni yapıyorlardı oyuncularımız ama maalesef Mbappe bu şutunda kaleyi bulamadı artık. Evet, şimdi maça kalecimiz Mbappe olarak devam <laughs> ediyoruz. Bizi zor bir süreç bekliyor. Şut çektirmememiz lazım rakibe. Bir de Oliver Kahn'la gol bulursak tadından yenmez var ya vallahi. <laughs> Şöyle Oliver Kahn'a geçiremedik. Bu arada artık rakip kalede kötü bir oyuncumuz olduğunu anlamış da olabilir orada Oliver Kahn'ı görünce. Rakip bunu anladıktan sonra işimiz daha da zorlaşacak. Mbappe uzandı ama alamadı topu. Arkadaşlar videoya bu arada bir 30 like falan bekliyorum ya. Valla like'larımız çok düşük yani. Videolar güzel izleniyor ama like atmıyorsunuz. Hadi atın bu golün hatırına like atın. Bak siz like atmadığınız için gol gelmiyor işte arkadaşlar. Siz like atsaydınız bu gol kaçmazdı. Niye? Çünkü ben like isteyeceğim diye vakit kaybetmezdim. O direkten döndü. <laughs> Direkten döndü, yırttık. Bu arada kaleye Rummenigge'nin geçmesi lazım ama oyunun durması gerekiyor bunun için. Oyun durmadan geçiremeyiz. Rummenigge gol kaçırdı az önce. Şimdi şu topu alalım. Oliver Kahn, Rooney, Seedorf, Platini. Platini aşağıya döndük. Maldini gelmedi top Maldini'ye. Top bizde yine. Oyun durdu bu arada, artık Rummenigge'yi kaleye alabiliriz. Mbappe ile Rummenigge yer değiştiriyor. Hadi bakalım. En azından Rummenigge biraz daha uzun boyluydu galiba Mbappe'ye göre. Ne bileyim, Rummenigge'ye kalede daha çok güveniyorum ya. Niye öyle bir hissiyat veriyor bana bilmiyorum. Şimdi şöyle bir geriye atalım. En terse dönelim. Burada çünkü rakip fena baskı yapmış. Bütün oyuncularımız kapalı. Çok riske girmeyelim orada. Şimdi Rummenigge mi ilerideydi? Rummenigge değil mi oradaki? Rummenigge niye kalede değil? Değiştiremedim mi arkadaşlar? Anlamadım ya niye öyle. Hayda hayda. Yedik golü. Yedik golü, çok dikkatim dağıldı ya. Valla değiştiremedik mi ya? Değiştirdik tamam, Rummenigge'yi kaleye aldık. Niye Rummenigge hala hücumdaydı? Ben anlam veremiyorum ki, dikkatim dağıldı tamamen. Yedik golü. Yedik golü. Saçma sapan bir gol yedik. 2-2 oldu bile. Ve kalede de hala oyuncumuz duruyor. O yüzden 3'ü de yeme ihtimalimiz çok yüksek şu an. Mbappe, Rooney, Platini, Platini kaybetmedik topu. Rodri, Seedorf koş. Ya Rodri ne yapıyorsun ya? Gerçekten ne yapıyorsun ya? Oliver Kahn, Seedorf, Rooney, Mbappe, tekrar Rooney. Rooney çok kalabalık orada ya. Etrafı çok kalabalık.
Thuram kaydı kaldık. Şimdi şöyle hadi hızlı çıkalım haydi. Haydi.
Minute has been indicated.
Rooney. Rooney denedik şuradan. Oliver Kahn çıkardı. Ne Oliver Kahn'ı? Schmeichel. Oliver Kahn. Oliver Kahn aldı topu. Oliver Kahn. Attık içeriye pas. Geçmedi korner. Hadi bakalım son dakikada var ya Oliver Kahn çok güzel aldı topu. Ben çok hızlı sürmek istemedim kaybeder diye. Şimdi Oliver Kahn bir kafa golü atar mı arkadaşlar? <laughs> Van Dijk'a gelsin o top. Van Dijk'a gelsin. Oliver Kahn biraz geride bekledi zaten. Oliver Kahn yükseldi. Gelmedi Oliver Kahn'a. Şöyle Thuram. Rooney bomboş kaldı orada. Rooney. Rooney. Kaçırdık. Oliver Kahn kafayla tamamlamak istedi ama kaleci alıyor. Kaleci alıyor ve maç 2-2 bitiyor. Ah be, Oliver Kahn'la golü atabilirdik. Çok güzel olurdu. Arkadaşlar maç 2-2 bitiyor. <laughs> 8 şutumuz var. 6'sı kaleyi bulmuş. Maalesef maçı kazanamadık. Bence kazanmaya yakın olan bizdik. Maçın adamı kim seçilmiş? Platini seçilmiş.
And we hope you quest for support for our challenge in football.
Oliver Kahn da 6 puan almış. Ve sonuncumuz da Rummenigge oluyor. Ya iki golü de çok saçma sapan yedik ya. Vallahi saçma sapan yedik. Özellikle ikinci golde dikkatim çok dağıldı. Gereksiz bir gol yemeydi. Gereksiz bir gol yedik. Şimdi bir epik ya da Showtime oyuncumuz da gidiyor. Neyse arkadaşlar, döndüm dolaştım Drogba'ya geldim ben tekrar. Drogba'yı silmeye karar verdim. Ya Süper Lig etkinliğinde de olmasın zaten Drogba. Çok kullanmıyorum hem. Ve Drogba'mızı serbest bırakıyoruz. Bir tane oyuncuyla daha vedalaştık. Ve gitgide bu challenge'lar yüzünden epiklerim, showtime'larımız azalıyor artık. Silecek oyuncu bulmakta zorlanıyorum arkadaşlar. Bu tarz challenge'ların daha fazla gelmesini istiyorsanız arkadaşlar beğenileriniz çok önemli. Ben videoyu beğenip beğenmediğinizi beğenilerden anlıyorum daha çok. Zaten yorum çok fazla gelmiyor. Yorum atmaya üşeniyorsunuz anlıyorum. Ama en azından bir like tuşuna basabilirsiniz arkadaşlar videoyu beğendiyseniz. Ve videoyu burada kapatıyorum arkadaşlar. Hepinize iyi günler, iyi akşamlar. Hoşçakalın.